Bu hafta özellikle Karadeniz bölgesinde aralıklarla gök gürültülü sağanak yağış geçişleri var. Yaşayan vatandaşlarımızın kuvvetli yağışlara karşı internet sayfamızda takip etmeleri gerekiyor. İç ve güney bölgelerde çoğunlukla hava az bulutlu açık olacak. Güneydoğu Anadolu bölgesinde sıcaklar hala otuz beş derecenin üzerinde seyrediyor. Ülkemiz genelinde artık kuzey bölgelerden başlayarak yağış, yavaş yavaş yağışlar başlıyor diyebiliriz. Ee, bu hafta için özellikle aralıklarla Karadeniz bölge geneliyle Doğu Anadolu'nun kuzeyinde gök gürültülü sağanak yağışlar göreceğiz. Bir de Toroslar mevkiinde kısa süreli sağanak yağış geçişleri var. Ee, sıcaklara baktığımızda ise geçtiğimiz haftaya göre bir iki üç derecelik serinleme var bu hafta. Ee, bir hafta boyunca sıcaklarda önemli bir değişiklik beklemiyoruz ama hafta sonuna doğru birkaç derece daha düşecek ve e, yurt genelinde genellikle mevsim normalleri civarında seyredecek diyebiliriz. Yağışlar e, Karadeniz bölgesinde görülecek sadece. E, bir de Doğu Anadolu'nun kuzeyinde var. İç Anadolu'nun kuzeyinde de e, hafta sonunda kısa süreli de olsa bir yağış geçişi görebiliriz. Ankara'nın kuzeyi, Çankırı veya Yozgat gibi İç Anadolu'nun kuzeyinde kısa süreli yağış geçişleri görebiliriz. Ancak genellikle yağışlar Karadeniz bölgesinde, Doğu Anadolu'nun kuzeyinde ve Toroslar mevkiinde görülecek bu hafta. Sıcaklıklarda ise kademeli olarak düşüşle birlikte bir toplamda üç dört derece düşüş göreceğiz diyebiliriz yurt genelinde. Üç büyük şehrimize bakarsak özellikle İstanbul ve Ankara'da parçalı az bulutlu bir hafta yaşayacağız diyebiliriz. En yüksek sıcaklıklar İstanbul'da da Ankara'da da yirmi dokuz otuz derece civarında olacak. İzmir'de ise çoğunlukla az bulutlu açık bir hava var. İzmir'deki en yüksek sıcaklıklar da otuz dört otuz beş derece bandında seyredecek bu hafta. Marmara bölge geneli ve Kuzey Ege'de de e, özellikle çarşamba ve perşembe günleri kuzeyli yönlerden kuvvetli rüzgar beklentimiz var. E, bunun yaratabileceği olumsuzluklara karşı da dikkatli olmak gerekiyor. Ülke genelinde önümüzdeki bir hafta boyunca birkaç derecelik bir sıcaklık düşüşü bekliyoruz. Bununla birlikte sıcaklar çoğunlukla mevsim normalleri civarında seyredecek diyebiliriz. Ee, ancak özellikle güney bölgelerimizde Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde mevsim normallerinin birkaç derece üzerinde seyretmeye devam edecek. Yağışlar ise özellikle Doğu Karadeniz'de, Orta ve Doğu Karadeniz'de, hatta kıyıya bakan illerinde zaman zaman kuvvetli olacak. Onun için özellikle bu illerde yaşayan ilgilerin ve vatandaşların dikkatli olmasında fayda var. Bize baktığımızda İstanbul'da e, hava parçalı az bulutlu olacak. Çarşamba ve Perşembe günleri kuzeyli yönlerden kuvvetli rüzgar bekliyoruz. İzmir'de ise hava az bulutlu açık olacak önümüzdeki günlerde. En yüksek sıcaklar İzmir'de biraz daha yüksek. otuz dört otuz beş derece bandında seyrediyor. Hafta sonuna doğru iki üç derecelik İzmir'de serinleme bekliyoruz.